Ben ben de seni hem ben hayvan severim. Nasıl diyor ya Allah'ım yarabbim. Tam şaka ya. <laughs> Bir şarkı söylüyor. <laughs> Biri köpekleri severim diyor, hayvan severim diyor. Nasıl bir oyun lan bu? Ay ay Allah'ım yarabbim. Biri video çekmeye çalışıyor. <laughs> İkna ediyor. Allah'ım yarabbim. <laughs> Akali şaşırdı. Akali beklediğim tepki verdi.
Herhalde yaradı, yanıma yanaştı gömleği.
Selam arkadaşlar. Bugün, bugün abi tekrardan iki buçuk iki sene önce yaptığım bir içerik vardı. yüzde otuz canla adamın abi ee, içinden geçeceğiz. Şöyle bir tane vurayım öncelikle. Şu attan düşmem lazım öncelikle. O yüzden attan düşüyorum ki içeriğimiz olsun.
Bu ne oğlum?
Tamam. Şu an abi şu an içeriğimiz gerçekleşiyor. Bakalım olursa. yüzde otuz canla bu adamı kesmeye çalışacağım.
Ne oluyor lan? Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Yes be! Yes be! İşte bu moruk be! Şu içeriği yapmak için kaç oyun girdiğimi tahmin edemezsiniz. iki üç oyun girmiştik daha öncesinde, iki ay öncesinde falan. Ama işte şunu sonunda yaptım be. Ulan gecenin biri ne bağırıyorsun? Ay çok bağırdım mı? Çok bağırdım değil mi?
Bu ne ulti ya? Sussanıza oğlum ya.
Olayımız bu abi. Normalde Poppy'nin orada olmaması benim daha işime gelecekti ama Poppy'den e, olmayınca iki tane kuleden hasar yiyecektim. Sonra Poppy gelecekti, beni kesmeye çalışacaktı yüzde otuz canla. Poppy'nin vurması daha kötü oldu bana ama sonunda hallettik abi. Hiç fark eder mi? Etmez. Şu içeriye abi. Yani bu taktiği denerseniz işe yarama ihtimali çok yüksek bu arada. Ee, bir on beş bin like bekliyor. Ana, ben niye devam ediyorum ki? Oğlum bak gaza geldim. Durun lan. Ben coşmuşum.
Çekil. Gaza gelmişim. Çi!
Ve üç gün önceki çekiliş şu anda Instagram kendi canlı video olarak yayında sonuçları. Ve bu videoda da dört tane dört yüz E P çekilişi var. Yapman gerekenleri biliyorsun moruk, şu an ekranda olanlar. Videoyu beğenip kanala abone olup yoruma sihirdar diskini yazmak. Türkiye West fark etmiyor. Onun dışında kanalın bildirimlerini açarsan abone olduktan sonra çok müteşekkir olurum. Teşekkür ediyorum, iyi seyirler. Ve yüz bin lira P L'lik çekilişimiz devam ediyor. Ona da katılmayı unutmazsanız yoruma sabitlediğim linkten katılabilirsiniz. Karşımdakinin nicki Prenses Hamde bu arada.
Çok karizma bir nick. Gerçekten arkadaşlar.
Korkuyorum. Büyük ihtimal şu an şu milyonlardan sonra bana vuracaktır diye düşünüyorum Rammus. Çık şunu da alıp kaçmam lazım. Rekor beğeni bekliyorum abi şu içeriye. F F vereceğiz. Verin oğlum F. Vermeyin lan. Şşş. F F yok. Gelir gelir. Oğlum video çekiyorum. yüzde otuz canla, yüzde otuz canla kestim. Aa, o gün o gün. Şşş. Dur dur. Baba takımı ikna etmeye çalışıyorum. Ünlü olacaksınız. Baba ne şartlar altında video çekiyoruz. Tamam. Ee, aa, vallahi verdirtmedim. Geri kalan bir tanesi de Timo zaten. Az kalsın F F veriyorduk. Ananı arvadını, böyle bir şey yok. Böyle bir video yok. Ah vallahi billahi. Lan oğlum büyük minyon nasıl ölmedi lan? Büyük minyonu tepikledim gitti, arkadaki öldü. Büyük minyon ölmedi. İnanılmaz ya. Oyna. Prenses Hamde gel buraya.
Aa vallahi billahi çok gaza geldim. Fena gaza geldim. Şimdi bu adam gelmesin karşıma. Koridoru donduruyorum. Sonrasında fantasy'e başlayacağız. Potum var. Potumu aa basamıyorum lan. Aa saçmalığa bakar mısın? Tık. Büyük at olmak gerekiyor herhalde. Düldül lazım pot basmak için. Çok saçma. Çok WhatsApp'tan, Instagram'dan, Live'dan, şeyden, e, Discord'dan mesaj atmayın, sizi bulurum. Beni duvara sabitlemek istiyor, tamam mı? O yüzden yan yan yaklaşıyor.
Yan yaklaşacaksın. Aşkım dün gece seni rüyamda gördüm diyeceksin.
Çakal bu çakal. Hah, pot basabiliyorum. Altındaki bar donunca mı basabiliyormuşum lan? Çok ilginç, çok garip bir çar. Bak kaşınma bak, atım geldi bak.
Ata binip gelen prensinin atını.
Ölür müydüm? Bir tane daha pot basayım da attan düşmeden. Nasıl ama nasıl taktik? Taktik nasıl? Şu an şurayı da temizledikten sonra base'imi atacağım. Sonra seri seri zaten minyonları temizleyip sağa sola gideceğiz. Sonra fantezimiz şunu minyonu alayım. Aldım, ne oldu? Ne oldu? Ben de alamadım. <gasps>
Bismillah, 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 bismillah.
Allah kahretsin seni, pasifine tüküreyim. Niye gidiyorum ki almaya? Evet. Tekrardan geldik abi. What are you doing? Surprise, surprise bir şeyler diyor. Türkçesini okumak istemiyorum. Bilen bildi zaten. Küfür ediyorum moruk. Ne? Yok öyle bir şeyler diyor işte. Çok da küfür etmiyor da. Bir şeyler diyor işte. Tam değil. Emin değilim. Şimdi aa biz altı level olmuşuz lan. Ne oldum lan? Vallahi konuşmaya dalmışım. Baba ananı arvadını minnayı gördün mü? Hele hele minnoş. Geliyorum. Ananı arvadını tutun şunu. Baba tutun şunu. Baba action'a girin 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 girin. Geldim.
Bir dakika bekle.
Geldim abi geldim abi geldim abi.
Lili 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 lili.
Oo ananı arvadını.
Ya geliyor bir de çocuk geliyor.
Sıçrama atmak istememiştim. Güzel oldu bu, çok güzel oldu. Sıçramın gitmemesi abi. Çok tereddütte kaldım ama çok sakin oynayarak hallettik orayı. Baba oradan kule mi alıyorsun sen? Al bakayım parçasını beraber paylaşalım kankacım seninle. seksen gold, seksen gold'tur. Şuradan da on dördü alalım. Bir parça daha alırız kardeşim. Şöyle potumu basıp tekrardan o topa çıkacağım. Canımız yenilensin. Ona geliyorum kanka. Sen vur bana. Ver parçayı bana. Tamam. Geldim kanka, onu yavaşlat. Yavaşlat lan ya. Oğlum nasıl verdin lan? Manan yok değil mi senin? Tüh. Tüh, manası olmadığı için girmeye korktu. Ben şuradan canımı fullleyeyim. Oy toptaki farmlara bak. Ananı arvadını koş. Koş koş koş. O farmları kaybetmemem lazım. Aa yavrum prenses de buradan buradan totem attı lan benim. Benim totem taktiği bayağı eski taktik. Eski videolardan. Şuraya alalım. Hop. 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 Tamam, tertemiz bir tane minyon kaybettim sanırsam. Adam şey almış. Ateş almış. Ne aldı, ne çıkacak? Ne lan bu işte? Bon Bamingel Alevi. Onu almış. W'yu basıp direkt kaçıyor tuttuğum gibi. Şimdi benim işim abi. Şurayı aldıktan sonra. Şöyle yapalım. Tamam. Ee, gördün mü gördün mü gördün mü? Bak burada bir adam var. O bizim burada totemli gerçi. Dur ben bir döneyim. Evet döndüm. Kara paltanın bir tane parçasını aldım abi. Kara palta. Rünlerim bu şekilde bu arada. Bakmayan görmeyenler için şu şekilde yakınlaştırayım. Moruk tekrardan koridora yolculuğa çıkıyoruz. Bu eleman çok korkak oynuyor. Benim bununla işim olmayacak büyük ihtimal. Ve gideceğim bota motora atacağım. Şu koridoru temizledikten, kuleyi açtıktan sonra bu da beş dakika falan sürecek en fazla.
Onun dışında kızım kırmızı var. Nasus'un kırmızı alma ihtiyacı bilmiyorum. Alır mı almaz mı? Almazsa biraz sonra ben çökeceğim kırmızısına çünkü. O kaçtı. Babacım şimdi şansın yok biliyor musun? Pasifini alacağım. İlk attığı pasife dalıyoruz. Sonrasında adamın üstüne atlıyorum. İkinci olarak W fluyoruz dışarıda. O taktiği yapın arkadaşlar bu arada. Ama tehlikeli bir taktik. Totemimi attım ben de aşağıya. Bu adam ne chat yapıyor? Sağ sola mı izliyor, chat mi yapıyor? Emin değilim. Gank de istiyor olabilir. Bakayım. Kanki sağ şöyle iki tane vurayım.
Aklımı alıyor.
Bak bak sağa yanaşıyor ha. Çakal ha. Biliyor oynamayı. Sağa yanaşıyor, beni duvara ittiriyor. Taktik taktik. As reis. As. Şimdi abi mid'e gidelim bakalım ne olacak mid'de. Çok ümitli değilim bunu kesmeye ama bakın göreceğiz. Bizim elemanın da kırmızısına gitmiş. Çünkü E'si var ya bu elemanın. Bizim bot tayfası yaklaşıyor ama dur bakayım. Bu adam beni keser mi lan? Tam W'sünü kullandı. Nasıl geliyor? Ben bunu aşağı doğru kaçırıyorum, tamam mı?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Allah aşkına bu, bunaldım ama ha.
Tamam tertemiz. Ejder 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 ejder. Ejder'e git, ejder'e git. Aferin koçuma. Ejder'e git, geleceğim ben şimdi oraya. Şöyle şuraya yapalım. Şuraya şöyle aldık. Şimdi topa çıkmam lazım benim serisinden. Şöyle alayım, alamayacağım. Sen al kankacım. Topa çıkalım abi. Şu an çok güzel takımı da yönetiyoruz. üç bir iki minyonlar yine birikti. Direkt minyonlara çökmem lazım. Şöyle bir tarayalım. Poppy orada bana pusu kurmuş olabilir derken yok, tertemiz. Şunu kıralım abi. Tık. Atlayacağım yer gözükmedi ama olsun da. Şimdi çıktık. Şu farmları temizleyelim. Karabaltayı bitireceğiz ilk item. Bilmem bin yedi yüz bilmem kaç gold. Artı alev ejderini aldık. Çok güzelsin Nasus'cum. Levelimizde atladık. dokuz olduk. Bot ölüyor abi bu arada. Teemo Ashe var yani normal ölmeleri ama. İyi iyi rakip katletsinler. Bizimkiler ejderi aldıktan sonra bota çöktü. Şöyle bir bakalım. Bizde action yok şu an. O adamın şansı yok zaten. Yavaşlatılmış. Nasus tarafından yavaşlatılmış. Niye ölmedi? Öldü. Akali aldı. Mükemmel. Şimdi şuraya alalım. Bir parça gold almak istiyorum. Bir tutam. Tamam, aldım mı? Aldım. Şimdi gidip Yampiri alacağım. Her saniye oyunda bu önemli. Yampiri alacağım. Oradan da X P'mi alacağım. Altınımı alacağım. Görüşümü alacağım. Tertemiz oynuyoruz şu an. Şu an. Bakayım neredesin Yampiri, gel buraya.
Kesiyorum. Yavaş yavaş. Oo, zevk alarak, vurarak, kırarak, kaplumbağayla.
Sen beni mi arıyorsun? Eee? Base'imi attıktan sonra da karabaltam bitecek. Her şey planlı, her şey okey. Hop. Çıks. Tamamdır. Aldık mı? Şunu da alayım. Bir tane büyüye saklıyorum. Şu an hop tertemiz abi. Şu an direkt base'e koşacağım. Nasus B at topa çık kanka, bota gank atacağım. Tamam mı? Birazdan birazdan. Şu minyon dalgası atmayın çünkü bu minyon dalgası abi bak tank olmadığı için arkada. Ana, ana ya.
Evden tarım işçisi olarak giden anan sele suya kapılsın.
Kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim?
Ben bütün tüylerim diken diken oluyor ya.
Aha.
Anneni bisikletle kaçırayım yavrum. Bütün E beşin polisleri peşime takılsın.
Aklıma tüküreyim. Keşke orada dönseymişim be. Son, son canavliyle kaçmaya çalıştım da. Çünkü bu minyonda abi çok kolay ittiriyor adam. Çok kolay kule parçası alabiliyor. Hani en büyük minyon varken yapmanız, base atmanız daha World profesyonel oyuncular o şekilde yapıyor. Yok yok. Çıkma. Ultimi attım. Rakip dişli. Rakibi sevdim. Hadi oğlum, hadi oğlum. Abi Nasus Orman çok güçlü lan. Ben de çekeceğim videosunu. Herkes Nasus Orman oynuyor. Deli gibi ha. Ananı arvadını. Yetme, yapma onu, yapma. Kule altına gireceksin. Ona bir Q at, bir Q at. Ohohoho. Yavrum benim be. Abi ben bu adama tilt oldum. Bak şimdi bak Poppy. Poppy kaçma. Poppy, Poppy niye böyle yapıyorsun? Poppy böyle oyun mu oynanır?
Nereye gidiyorsun?
Sürekli kaçıyor, fark ettiniz mi? O yüzden yapamıyorum bir şey. Adam korkak oynuyor. Çok korkak oynuyor. Şimdi abi şöyle şuraya bir kontrol totemimizi atmamızın vakti geldi. Atalım, adam da atmış yavrum benim. Gel oğlum buraya gel ya. Korkak oynama ya şu oyunu, gel ya. Bak gene kuleyi sıkıştırdı beni ya. Helal olsun ama iyi sıkıştırıyorsun ha. Cengaver. İyi yanlıyor. <laughs> İyi yanlıyor. Güzel laf. Yaz bunu.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Baba çıktım şuradan yola. Şu totemini keseceğim. Kulağım çınladı. İnşallah biri sövmüyordur. yüz dokuz farma elli altmış farm. Far farkını ikiye katlamışım. Adam diyorsun çok öndeyim. Hem ekse hem şeyde. Şöyle bir de bir gengimizi atalım. Boş duran Allah sevmez. Geliyorum kanka. O adam oradan itsin. Bir fantezi dener miyiz? Çıkarsa çıkar. Kanka şu, gir şuna bir şey yap. Adamda totem varmış. Tamam kuleye. Kuleye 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 kuleye. Tamam kuleye kuleye kuleye. Kule yok.
Çık git buradan, çık git.
Oraya git, buraya git.
Topama çıkmak istemiyorum tekrar ya. O adamla kapışmak istemiyorum. Arkamdan şey geliyor. Botta action var. Tamam ben bunu tuttum yalandan. Yardım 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 yardım. Kanka yardım edin la o.
Beni tahrik etme.
Baba şuna direkt çaktım her şeyi. Ben attan düşeceğim şimdi en fazla. Lan.
Allah şükür ya Rabbim.
Kaçın, kaçırmayın onu. Tamam mı? Aa! Mantara bastım ben. Mantara.
Kim çığlık atıyor ya?
Aa, mantara bastı. Adam içindeydi. Tüfeğimi yemedi o yüzden. İçim çok içimdeydi demek ki. Baba ayakkabıyı çektik. Ee, öteki eştekimin şu parçanın şu zımbırtısını da aldım. O itemi tamamlayacağım. Devam ediyoruz bu şekilde. Evet, adamın kule parçasını almış, kuleleri almış. Çok az bir hasar kalmış. Kulenin farmında harbiden ikideyim. Ejderimiz çıkacak. Bizimkiler ejder alacak. Şu an oyunu anlatıyorum bir tık. Spiker modunda <laughs> gibi bir şey oldu. Küçük küçük gel gel pardon Nasus diyor. Time bak yavrum benim be. La yavrum benim be. Baba şuna şöyle ultiyle girsem ne olur?
Gel gel anana gelinlik giydireyim de ananı son nefesinde.
Ölür oğlum ölür. Ne olacak? Ölür. Tertemiz bir kilimizi aldık. Aslan parçası. Kork kork buraya kadarmış. Ha? Yavrum yarım saattir beni hop Allah Allah kahretsin minyon gibi ya. Yarım saattir peşinde koşturuyorsun beni ya. Oy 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 oy. Jumanji'nin müziğine benziyor lan bunun. Ata at çağırıyor ya. Jumanji'de de böyle sesler vardı. Sanırsam. Şuraya gideyim. Poppy ile adam öyle, bizimkiler takım oyunu yapıyor şu anda. Toplanmışlar, çok güzel. Şunun kulesini almam lazım. beş dakika dedim, on dakika oldu, hala alamadık kuleyi. Çünkü çok korkak abi. Ben böyle korkak oyuncu sevmem. Ben benim ne zaman geri vites yaptığımı gördünüz. Hiçbir zaman. Abi çok agresif oynuyorum, o yüzden çok ölüyorum. <laughs> Çık çık çık. Adamım vadeye alıyor şu anda. Al kankacım. Ben de şu kuleyi temizleyeyim. Yavrum. Bu arada attan düştükten sonra oyunun en yavaş karakteri Kled'tir. Böyle bir bilgi de vereyim size. Hop ben orada mıyım lan? Ha? Hop minyonlar gitti. Yavrum. Tık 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 tık. Hii, bizim adam alıyor abi vadisini, alsın. O arada midde action var. Şu vadinin arkasından bir tane vurayım da. Geliyorum. O ne arvadına? Gördün mü hareketi, gördün mü moruk? Adama ne oldu? Adama ne oldu? Adam ne olduğunu şaşırdı. Tamam ben bunu Q'ya tuttuysam derken ananı arvadını bir yavaşlatmadan çıkamadım. Ben o kill almak istiyorum. Alamadım. Buraya bir şey kaçtı. Buraya bir şey kaçtı. Oraya bir şey kaçtığına eminim ama emin edemem bak. Bak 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 beni yanına çekiyor. Gel oğlum ben dayanırım, siz kes. Ananı arvadını. Bir şey dedim, bir şey dedim. On şey. On şey demedim, on şey demedim, bir şey dedim. Buradan <laughs> oraya nasıl flash atmadı lan bu? Thresh'te ışınlanma var diyecektim. Ne ara buraya geldi bu çocuk? Harbi ışından almış manyak vasıtası. Baba action'lı bir oyunumuz geçmekte şu an, çok severim böyle oyunları. Çok ezmiyoruz. Ama bir tık öndeyiz, bunu hissedebiliyorum. Almıyorlar, alıyorlar. Şöyle basalım ultiyi abi. Bakalım durum şartlar ne olacak. Bizim takım arkadan zaten geliyor. Bizim takım yetişin. Takım yetişin. Takım yetişin. Hadi bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Kime attın oğlum? Sen şey misin? Sen Nautilus müsün, ileri atıyorsun? Ha? Tamam bunu da aldım abi. Çok güzel takım yetiştiğimde adıma. Tık. Tık bunu da alalım abi. Buradan kuleye yarayacağız. Şimdi takımı seviyorum. Toplu oynuyorlar. Bizim çocukta vadi var. Vadi bunu açmıyor akıllı. Zaten kule bitmiş. Tık şunu alalım. İkinci kulede vadi açacaktır büyük ihtimal. Şu kulede bir tane vuram. Wow, karşı mavi çıkıyor. Kankacığım sen vadiyi aç. Oradan yaralım gidelim ya. Ne diyorsun? Aç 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 aç. Aç aç aç. Mükemmelsin. Devam abi buradan. Oha aslında oha. Vadi vurdurtmayın vadi. Vurdurtmayın vadi. Vurma vurma. Vurma öteki çok güzel çok güzel. İkinci kuleye gidecek o canla. Üçüncü son kuleye.
Gel abicim gel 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 gel. Gel vadiyi buraya vurursak var ya, yapma. Hah vadi gitmiyormuş lan. Allah'tan gitmiyormuş ha. Ben gidiyor sanıyorum ha. Çok mu zorluyoruz? Yo çok mu zorluyoruz? Onan arvadını bu ne? Oha! Ne zorlaması oğlum? Kule bende de kule gidecek şimdi benden. Tamam kuleyi de aldık. Adamlar nerede? Adamlar bize gelirse yalan oluruz. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum kardeşim, kendine dikkat et. Ben kaçtım. Adamları görmüyorum çünkü şu an. Aldın aldın. Ben bu halde bir şey yapamam oraya zaten. Kanka ne yapıyorsun? Kuleye muleye vur. Olmadı kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kurtar kendini. Yani kusura bakma kardeşim. Flash'ını da attın ama. Vallahi şöyle abi şimdi ayakkabımızı alalım. Büyü direncini aldık. Evet adamımız da öldü zaten. Buradan ne aldık? Bunu aldık zaten ya. Şimdi şunu alalım. Full tank, full zırh, hayvan gibi oluyoruz. Evet abi mide geldim. Mide geldim. Eşe şimdi bu ulti sallayabilirdi ben yokken. Eş yavrum çok tehlikeli sulardasın. Şu ejder çıkıyor. Nasus. Nasus. Timo botta tek başına derken burada bir Thresh gördük. Kanka sen oradan çık. Ben sana eskortluk yapayım şöyle. Ananı arvadını. Timo, Timo, Timo. Geldik Timo. Şöyle abi ilk başta E'ye atıyorsunuz. İkinciye yüzde yüz adama gidiyor. Öyle olsa bile. Buna dikkat edin. Kanka geleceğim oraya. Şu adamı kesebilirsem. Sen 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 yapma yapma onu bana, yapma onu bana. Takım yok ki. Çok güzel kaçtım be. Yardım et. <laughs> Kaçtım. Kaçtım. Kanka sen orada sürpriz yap şimdi onlara. <laughs> Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ha yavrum benim öldü öldü öldü. Baba baktım öleceğim. Attan düşüyorum ya. Dedim duvarın yanına gideyim, arkaya E atarım. Ölsene lan. Allah mükemmel kaçtım. Prison break. Şöyle tekrardan base atıyorum, bizim çocuklar da şu ejderi alsın. Ben şu itemi alayım, tek kılıcımı. Oradan yaralım. Can dol abicim. Evet tekrardan botta bir action var. Ejderi nasıl çaldırırsın bize ya? Yapma be güzelim be. Geldim. Geldim. Çok güzel boşa bu ulti attı. Geldim lan, oynayın lan oynayın. Kork kork. <gasps> Baba hemen şunu indirmem lazım benim. Bak gördün mü E'yi? Tamam bu adam gitti. Tertemizinden gönderdik bu adamı. Öteki diyara. İlk ilk popi. Lan öl. Gel buraya. Ben de gelirim. Eyvallah. Öl be. Ya çalmayın ya. Mükemmel almıştım be. Mükemmel oynamıştım be orayı. Ultim olsa keşke şu an. Nasıl çaldım be diyor bir de utanmadan. Yüzsüz. <laughs> Şey diye Sönmez'in şeyi var. Yüzsüz.
Gel abicim gel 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 gel. Gel, hiç fark etmez. Bana stun atmam mı tan atmam. Hayvan gibiyim oğlum. Ben gel mavine gideyim ben sana. Gel bakayım. Sıkıysa gel lan arkamdan. De, öyle tek tenhada affı olmaz. Kalabalıkta artistlik yapanın. Ya öyle totem atarsın. Bakarsın kim var orada. Hop aldım mor kurtunu. Mavin var mı lan? Ha, hop mavin yok. Sen dua et. Şimdi şunu alalım abi. Orada bir altta action oluyor. Oha ne hızlı kesin lan bunu. Bak bizim Timo ile eşe çöküyorlar. Hmm. Ha, çökmesinler aman. Şimdi yapmamız gereken şey şu itemi bitirmişiz zaten ama hemen dönmeyeceğim. Şöyle bir ulti attım geriye doğru. Tam üstüne atmadım geriye kaçarlarsa diye. Ama kaçmadılar. Ananı arvadını ne oluyor? <laughs> Bu sefer olmadı moruk. Duvar çok kalınmış. Mavi kavgası yapmayın be. Gözünü sevdiklerim be. <laughs> Nasıl neyse. Alınma alınma bana lazım diyor. Çiporta bak yani. Çiporta mana itemi yok ki. Beni af. Kanka af kaymayın. Timo Allah Allah belanı versin. Timo. Timo. Baba hemen nasıl ikna etmem lazım şu an. Nasus kardeşim bakma sen şu şeye minna. Kardeşim gel gel Nasus. Gel senle güçlerimizi birleştirirsek kazanırız. Gel yanıma. Nasus. Nasus kanki. Buraya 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 buraya. Adam geri döndü lan bir an. Tamam ben bunları oyalarım derken. Ne oluyor lan? Nasus kanka gel be. Adam bot da gidiyor. Ölmek istemiyorum ya. Kan tamam rakibi katlettik. Aha. Aha Akali ile oynarım ben de. Ne olacak? Ne oldu? Ha? Akali devam et. Akali E atacak. At abicim. Ona tırpana vurdu. Nasus önündeki adama be. Aşkım be yapma be. Bu kadar triple oynamayın şu oyunu be. Bir adam o kadar laf ettim bir de gel be kuşum be. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok abicim. Kankam. Seni seviyorum. Gel boş ver onu. Aşkım. Hadi sen az önce bana kesmiştin. Sen benim ölümüme sebep olmuştun az önce. Al sana bomba. Ben ben de seni hem ben hayvan severim. Nasıl diye Allah'ım yarabbim. Tam şaka ya. <laughs> Bir şarkı söylüyor. <laughs> Bir köpekleri severim diyor. Hayvan severim diyor. Nasıl bir oyun lan bu? Ay ay Allah'ım yarabbim. Biri video çekmeye çalışıyor. <laughs> İkna ediyor.
Allah'ım yarabbim. Of. <laughs> Akali şaşırdı. Akali beklediğim tepki verdi. Bu adam kronometresini kullandı. Yanlışlıkla kullandı. Bizde yanlışın affı olmaz biraderim. Lan nasıl? Nasıl? Lan oğlum Q attım. Q'ma izin vermedi çocuk. Vur, atım geldi, atım geldi, atım geldi, mükemmel. Gelme, gelsey mi? Gelmeseymiş keşke. Oğlum beni ya niye yalnız bıraktınız burada? Hah? <laughs> Kaçıyorum, kaçıyorum. Bam! Bam bam bam, çiki bam bam, çiki bam. Çiki çiki bam bam. Tamam, çok güzel, onu da öldürdük. Gelin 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 gelin. Barona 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 barona. Lan remix yapacağım artık, gelin. Ay sizin minyon aşkınızı sevdiğinize. Aa, botta kule yok. Ha, bottan inhi açarız lan. Dem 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 dem. Dem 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 dem. F F verdiler, F F verdiler, anladılar moruk. G G well played. Abi çok temiz, çok güzel bir oyundu. Umarım hoşuna gitmiştir. Çıkarken ilk defa izliyorsan like atma, abone olmayı ve çekilişe katılmayı unutma. Yarınki videoda görüşmek üzere. Seni seviyorum, öpüyorum.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?